Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün tadı, kıvamı ve görüntüsüyle çok beğeneceğiniz, çok da pratik kadayıflı cevizli tatlı tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle şerbeti için tencereye iki su bardağı şeker ve iki su bardağı suyu alalım. Karıştırıp on dakika kadar kaynatalım. Ocağı kapatıp şerbetin el yakmayacak sıcaklığa gelinceye kadar soğumasını bekleyelim. Ardından iki yemek kaşığı pekmez ekleyerek karıştıralım. Şerbeti önden hazırladık ki o soğurken biz de hamuru yapabiliriz. Bunun için yoğurma kabına yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç yemek kaşığı irmiği alalım. Son olarak iki buçuk su bardağı unun bir kısmını ekleyip önce spatula ile karıştıralım. Daha sonra kalan unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru elimizle yoğurmaya devam edelim. Toparladığımız hamura bir su bardağı ceviz ve bir su bardağı kavrulmuş kadayıfı da ekleyip yoğurmaya devam edelim. Şimdi hamurdan parçalar koparıp parmak şeklinde yuvarlayalım. Dilerseniz hamurdan rulo şeklinde parçalar yapıp bıçakla da parmak büyüklüğünde kesebilirsiniz. Şekillendirdiğimiz tatlılarımızı önce yumurta akına batıralım, ardından kavrulmuş kadayıfı güzelce bulayalım. Tatlıları fırın tepsisine aralıklı olarak sıralayalım. Tüm hamuru şekillendirdikten sonra yüz seksen dereceye ısıttığımız fırında yirmi beş dakika süreyle pişmeye bırakalım. Altı üstü güzelce kızaran tatlılarımızı fırından alalım ve şerbetlemek için daha derince bir tepsiye dizelim. Şimdi sıcak tatlıya soğuyan şerbeti gezdirebiliriz. Birkaç saat dinlenerek şerbetini çeken tatlılarımız servise hazır. Üzerini fıstıkla süsleyerek servis edebilirsiniz. Yapılışı gayet kolay, Ramazan ayında da çok uyacağını düşündüğüm farklı bir tatlı tarifi sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Şöyle bir tanesini bölerek içinde sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi şerbetini gayet güzel çekmiş durumda. Yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.